Herkese merhabalar, ben Gökşen, yoga eğitmeni ve dulayım. Bir hamile yogası dersinde nelere ihtiyaç duyuyoruz? Biraz ondan bahsedeceğim. Öncelikle kalın bir matımız olmalı. Ancak piyasada pilates matı denen matlar kadar böyle kaygan olmamalı. Çünkü aşağı bakan köpek gibi iki yöne doğru itme yaptığımız bazı hareketler de oluyor. O yüzden kalınca bir yoga matı ya da iki yoga matını üst üste kullanmak genelde uygun oluyor. Aynı şekilde çocukların kullandığı minderler var, oyun minderleri. Onlar da genelde kaydırmaz oluyorlar amaçlarından dolayı. Öyle kalın bir minder de olabilir. Onun dışında anneyi rahat ettirmek için, özellikle annenin eklemlerini koruyabilmek için ben her zaman bir ya da iki tane battaniye olmasını öneriyorum annelere. Battaniyeleri genelde işte dizlerinin altına, işte bazı eklemlerin altına böyle yükseltmek için kullanıyoruz. Biraz daha zemini yumuşak kılmak için kullanıyoruz. Aynı şekilde son dinlenme pozunda Şavasana'da annenin üstünü örtmek için de kullanıyoruz. Onun dışında yastıklara ihtiyacımız oluyor. Özellikle ileriki haftadaki hamileler biliyorlar ki sadece çoğu zaman, çoğu gebelik için sadece yan yatabiliyorsun ve çok fazla yastıkla desteklemen gerekiyor kendine. O yüzden işte küçük yastıklar, büyük yastıklar, bolster dediğimiz böyle sosis biçiminde olan yastıklar her zaman bizim yanımızda olması gereken şeyler oluyor. Çünkü oturduğumuz pozlarda oturduğumuz zemini yükseltmemiz gerekiyor. Yattığımız zaman üstte kalan bacağı bir yere dayamamız gerekiyor. Bazen işte karnımızın altına, bebeğin altına hafif bir yükselti koymamız gerekiyor. Gibi gibi sebeplerle bazen sırtımızı desteklememiz gerekiyor. Gibi sebeplerle yastıklara ihtiyaç duyuyoruz bolca. Onun dışında çok kullandığımız başka bir prop pilates topu dediğimiz böyle yuvarlak büyük bir <laughs> top aslında. Pilates topu da şöyle işimize yarıyor. Aslında ben gebelerin günlük hayatına katmasını da istiyorum bunu. Özellikle sandalyede oturur pozisyonlarda çalışıyorlarsa ya da çok fazla vakit geçiriyorlarsa. Çünkü ister istemez dik durmamızı sağlıyor ve üzerinde işte bounce'lar yapabiliyoruz, dairesel hareketler yapabiliyoruz. Doğumda da çok kullandığımız bir prop olduğu için pilates topunu öneriyorum. Eğer 1.60 boylarındaysanız, hani gittiğinizde işte S, M, L gibi farklı boyutlarını göreceksiniz. 1.60 boyu civarındaysanız genelde M bir top iyi oluyor. Ancak 1.70 ve üzerindeyseniz belki large bir top almayı düşünebilirsiniz. Yine de büyük gelebilir.
Small olanlar genelde hani boyu kısa annelere bile biraz küçük geliyor. O yüzden medium ilk deneme şeyiniz olsun yani. Genelde medium almak bütün annelere uyumlu oluyor. Onun dışında bazen yoga kemeri ya da lastik, direnç lastiği gibi şeyler de kullanıyoruz. Aynı şekilde yoga bloğu kullanıyoruz. E, düşünüyorum başka var mı? Evet, ilk aklıma gelenler bunlar. Hamile yogası yapmaya gittiğiniz bir yerde genellikle bunlar sağlanır zaten. Ancak eğer evde ekran başında yoga yapıyorsanız bunları önden yanınıza almanız güzel bir seçenek olabilir.